Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Orijinal yayınlarının hazırlamış olduğu örnek yazılı sorularını çözmeye başlamıştım. 11. sınıfların kolay seviyesini ve 10. sınıfların orta seviyesini çözdüm. Kanalımda ulaşabilirsiniz. Şimdi de 11. sınıfların orta seviye yazılısını çözmeye, yorumlamaya çalışacağım. 12. sınıf arkadaşlar belki bana kızacak ama en kısa zamanda 12. sınıflar için de arkadaşlar 12. sınıfların örnek yazılı sorularını da çözüp paylaşmaya çalışacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim, sorularla başlayalım. Birinci soru, dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Fx sıfırdan büyük, gx sıfırdan büyük şartını sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar burada tabloda yapabilirsiniz. Direkt burada yorumda yapabilirsiniz. Yani bir fonksiyonun grafiğine bakarak x ekseninin üstünde kalan kısımların pozitif değerler aldığını biliyoruz zaten. Hemen şöyle gösterelim bunları. Burada ortak olan kısımları alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da tablo yaparak da bu işlemi yapabilirsiniz. Hadi gelin biz tablo yapalım. Hem tablo yapmayı da eşitsizlikte tablo yapmayı da bir hatırlamış oluruz. Hemen fx fonksiyonunun köklerine bakalım. Fx fonksiyonu kırmızı grafik. X eksenini eksi 5'ten kesmiş, 3'ten kesmiş ve 7'den kesmiş. Hemen köklerini o zaman şöyle belirtelim. Eksi 5, 3 ve 7. Gx fonksiyonu da arkadaşlar x eksenini eksi 2'den ve 5'ten kesmiş. Yani köklerim eksi 2 ve 5 olmuş oldu. Şimdi bu kökleri tabloda yerine yazalım. Çift katlı bir tablo yapacağım arkadaşlar. Hem fx için bakacağız hem de gx için bakacağız. Ortak olan yeri alacağız. Burası fx'in sıfırdan büyük olduğu. Bu da gx'in sıfırdan büyük olduğu. Bütün kökleri bir yerleştirelim. Eksi sonsuz, eksi 5, eksi 2, 3, 5 ve 7 arkadaşlar. En sonunda artı sonsuz olmuş oldu. Şimdi eksi 5 fx'in kökü. Başka 3 arkadaşlar fx'in kökü. Başka arkadaşlar 7 de fx'in kökü. Diğerlerini şöyle nokta nokta yapalım. Eksi 2 ve 5 de arkadaşlar gx'in kökü. Diğerlerini şöyle nokta nokta yapalım. Bakın eşitlik olmadığı için kökler kümeye dahil değil ikisinde de. Hemen onu da şöyle gösterelim. Sonra bir renk değişimi yapmak istiyorum. Maviye geçtim. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonu 7'nin sağ tarafında pozitif değerler alıyor. O zaman en sağdan artıyla başladım. Kökte işaret değiştirdim. Kök değil. Kökte işaret değiştirdim. Kök değil. Kökte işaret değiştirdim. Sıfırdan büyük olan yeri taradım. Gx fonksiyonu 7'nin sağ tarafında negatif değerler alacak. O zaman eksiyle başlıyorum. Burası kök değildi. Kökte işaret değiştirdim. Kökte işaret değiştirdim. Sıfırdan büyük olan yeri taramamı istiyor. Hemen şuraları taradım. Her ikisinde de ortak olan yeri tarayacağız arkadaşlar şimdi. Yani eksi 2 ile 3 arası bizim ortak çözümümüz oldu. Eksi 2 ile 3 arasında x tam sayı değerlerinin toplamını istemiş benden. Ne var yani orada? Eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var. Bunları da toplarsam sonucum ne gelecektir? 2 gelecektir diyebiliriz. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar ikinci soruya.
İkinci soru bir parabol sorusu. Arkadaşlar dik koordinat düzleminde tepe noktası T2'ye 2 olan f parabolü verilmiştir. Buna göre f6 kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir parabolün tepe noktasının koordinatlarını biliyorsanız parabolün denklemini yazabilirsiniz. Fx eşittir. Bir başka sayım var, onu bilmiyorum. Bilmiyorsam a diyelim. A çarpımında x eksi 2'nin karesi artı 2'dir. Hemen şurada arkadaşlar not olarak vermekte fayda var bunu. Tepe noktasını biliyorsanız bir parabolün denklemini şöyle yazacaksınız. Fx eşittir a çarpımında x eksi r'nin karesi artı k olacaktır arkadaşlar. A'yı bulmak için de x gördüğüm yere 0 yazınca sonucum 8 gelecek. Yani f0 neye eşitmiş? 8'e. Hadi x gördüğümüz yere 0 yazalım. F0 eşittir a çarpı 0 eksi 2'nin karesi artı 2. O da arkadaşlar 8'e eşitmiş. 2'yi karşıya atalım. 4a eşittir 6 geldi. A da buradan 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 gelmiş oldu. Bu 3 bölü 2'yi getirip yerine yazıp F6'yı bulacağız. Hemen arkadaşlar F6'yı şöyle bulalım. X gördüğümüz yere 6 yazalım. A gördüğümüz yere de 3 bölü 2 yazalım. 6 eksi 2'nin karesi artı 2 olmuş oldu. Burayı da düzenlersem 4'ün karesinden 16. 16 çarpı 3 bölü 2'den 24 gelir arkadaşlar. Artı 2'den sonucum 26 gelecektir diyebiliriz. Hoş bir soruydu. Hemen geçiyorum 3. soruya. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare eksi 3x artı 5 parabolü ile y eşittir 2x artı 1 doğrusu A ve B noktalarından kesişmektedir. Buna göre A ve B noktalarının ordinatları toplamı kaçtır? Arkadaşlar şöyle parabolü bir çizelim. Parabolü çizdim. Hemen y eşittir 2x artı 1 doğrusuyla fx x kare eksi 3x eksi 5 parabolü birbirini iki noktadan kesiyormuş zaten. Yani kesip kesmediğine delta ile de bakabilirsiniz ama burada zaten kesiyormuş arkadaşlar. Şimdi şu kesim noktaları arkadaşlar A ve B noktaları ortak çözümün köklerinden bulunacak. Ortak çözümün köklerinde apsisim arkadaşlar, bakın apsisim x1 ve x2 olsun. Ordinatım da isterseniz getirip fx fonksiyonunda, isterseniz getirip gx fonksiyonunda yerine yazarak bulunur. Yani gx fonksiyonu dediğim burada arkadaşlar y eşittir 2x artı 1 fonksiyonu yani. Onu aslında şöyle de belirtebiliriz. Gx'e hiç girmeyelim. Ne diyelim? Bu y eşittir 2x artı 1. Getirip burada yerine yazarak sonuca gideceğiz. O zaman bizim x1 ve x2'ye ihtiyacımız var. Yani ortak çözümün köklerine ihtiyacımız var. Ortak çözümü nasıl yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. Hemen eşitleyelim. X kare eksi 3x artı 5'i 2x artı 1'e eşitledim. Hepsini bir tarafa topluyorum. X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0 geldi. Bunu çarpanlara ayıralım. 4'e 1, x'e x, x de eksi olacak ki çapraz çarpı toplayınca eksi 5x versin. Yazarken de düz yazıp 0 eşitliyorum. Buradan kökümün bir tanesi 4 geldi. Diğeri de 1 geldi. Yani x1 1'miş. X2 de 4'müş. 1'i getirip burada yerine yazarsam hemen şöyle bir renk değişimi yapmak istiyorum yine.
1'i getirip arkadaşlar burada yerine yazarsam 2 kere 1 2, 1 daha 3 gelmiş oldu. 4'ü getirip burada yerine yazarsam sonucum ne gelecektir? 9 gelecektir arkadaşlar. 4 kere 2 8, 1 daha 9. Yani ordinatları toplamını sormuştu. 3 artı 9'dan sonucum 12 gelmiş oldu diyebiliriz. Dördüncü soruya geçelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde fx eşittir x kare artı x eksi 4 fonksiyonu veriliyor. Buna göre gx eşittir f eksi x artı 1 fonksiyonunun grafiğinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar dilerseniz gelin f eksi x fonksiyonu oluşturalım. Yani bu grafik çizerek de çözülebilir ama hiç gerek yok. Hemen f eksi x fonksiyonunu bir oluşturmak istiyorum. Şöyle yaptık. F eksi x eşittir eksi x'in karesi artı eksi x eksi 4 oldu. Bunu düzenlersem x kare eksi x eksi 4 gelmiş oldu. Buna bir de 1 ekleyeceğim arkadaşlar gx fonksiyonunu bulmak için. O zaman gx fonksiyonu x kare eksi x eksi 4 artı 1'den eksi 3 gelecek. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulmak için x gördüğüm yere 0 yazacağım. X gördüğüm yere 0 yazınca da arkadaşlar g0 eşittir eksi 3 gelecektir ki y eksenini kestiği noktada yani ordinatı da arkadaşlar ne olacakmış? Eksi 3 olacakmış diyebiliriz. Bu çok zor bir soru değildi zaten. Beşinci soru. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x kare fonksiyonu grafiği verilmiştir. ABCD ve EFCD dikdörtgen DC 2 birimmiş. Sarı boyalı dikdörtgenin alanı 16 birim kare olduğuna göre mavi boyalı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Arkadaşlar şu D noktasına bir A diyelim. A'nın görüntüsü parabolün üzerinde olduğu için x gördüğüm yere A yazınca sonucum ne gelecektir? A kare gelecektir. Bakın. Sonra C noktasına A artı 2 diyelim. A artı 2'nin görüntüsü ne olacak? Hemen şöyle nokta nokta yazacak olursam A artı 2'nin karesi gelecek arkadaşlar burası. Hemen şöyle yazıyorum. A artı 2'nin karesi gelmiş oldu. Şimdi bu bilgileri biliyorum. Artık sarı fonksiyonun da kenar uzunluklarını biliyorum. Bakın şurası 2 birim. Şurası da A artı 2'nin karesi eksi A kare birim oldu. Şimdi bana ne vermişti? Sarı boyalı dikdörtgenin alanını vermişti. Hemen o zaman şöyle yapalım. A artı 2'nin karesi eksi A kare hemen şöyle çarpı 2 dikdörtgenin alanı eşittir 16 geldi. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm arkadaşlar. A artı 2'nin karesi eksi A kare eşittir 8 geldi. Buradan A'yı bulabilirim. Hemen A artı 2'nin karesini açalım arkadaşlar. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi eksi A kare eşittir 8 geldi. A kareler birbirini götürdü. 4'ü de karşıya attım. 4A eşittir 4'ten A ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Şimdi o zaman A 1 ise karesi de 1'e eşittir. Mavi dikdörtgenin alanı da 2 çarpı 1'den 2 gelir diyebiliriz arkadaşlar. Yani parabol üzerindeki noktanın koordinatlarıyla çözülen bir soruydu arkadaşlar. Hemen 6. soruya geçelim.
Altıncı soru arkadaşlar denklem sorusudur. Yani denklem sistemi sorusu. Bu sorularda genellikle şunu yapacaksınız. Bir tanesinde herhangi bir değişkeni yalnız bırakıp diğerinde yazarak soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. X'i arıyorsam o zaman y'yi yalnız bırakacağım. Şurada x'i karşıya attım. Y eşittir 6 eksi x oldu. Burada getirip alttakinde ise yerine yazıyorum arkadaşlar y'yi. Yani x çarpı 6 eksi x eşittir 8 olmuş oldu. Hemen x'i içeri dağıtın. 6x eksi x kare eşittir 8 oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım. X kare eksi 6x artı 8 eşittir 0 geldi. 4'e 2, x'e x, ikisi de eksi. Yazarken düz yazıp kökleri buluyorum. X 4 olabilir, x 2 olabilir. Şimdi x 4 iken arkadaşlar y kaç olur? 4'ü burada yerine yazarsanız y 2 olur. X 2 iken y kaç olur? 2'yi burada yerine yazarsak y 4 olur. O zaman arkadaşlar x değerleri toplamını sormuştu. Ben birazcık soruyu uzattım. Yani ben aslında çözüm kümesini bulmaya çalışıyordum soruyu okumadığım için. X değerleri toplamı o zaman 2 artı 4'ten ne gelecektir? 6 gelecektir diyebiliriz. Şurada zaten ikinci dereceden denklemin kökler toplamından da direkt 6'yı bulabilirdiniz. 7. soruya geçelim arkadaşlar. 7. soru eşitsizlik sorusudur. Yani bu tarz sorularda ne yapacağız? Pay ve payda da bütün çarpanların tek tek köklerini bulup tablo yapacağız. O zaman 5x eksi x kareyi 0 eşleyelim. X parantezine alalım arkadaşlar. 5 eksi x eşittir 0 oldu. Buradan x 0 geldi. Bir de x buradan 5 geldi. Bir de paydaya bakalım arkadaşlar. Hemen x kare artı x eksi 2'yi 0 eşleyelim. 2'ye 1, x'e x, 1'e eksi koyalım ki çapraz çarpı toplayınca artı x'i versin. Yazarken düz yazıp 0 eşliyorum. Buradan x eşittir eksi 2 geldi. Bir de x eşittir 1 geldi. Hemen tablomuzu yapalım. Ve bütün kökleri yerleştirelim. En küçük köküm eksi 2. Sonra 0. Sonra 1. Sonra 5. Hemen o zaman şöyle köklerimizi yerleştirelim. Bakın arkadaşlar kökler kümeye dahil olacak. Ama paydayı 0 yapan kökleri kümeye dahil edemem. Yani eksi 2'nin içi boş olsun. 1'in 2 boş olsun. 5'in 2 içi dolu olacak. 0'ın içi dolu olacak. Şimdi en sağdan neyle başlıyorum? Bakın en büyük dereceli terimin katsayısının işaretiyle başlıyorum. Yani pay kısmında x karenin katsayısı eksi, payda kısmında artı, eksiyi artıya bölünce eksi olacak. En sağdan eksiyle başladım. Kökte işaret değişti. Kökte işaret değişti arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi hemen bir renk değişimi yapalım ve tarayalım. Sıfırdan büyük eşit olan yeri tarıyoruz. Eksi 2 ile 0 arası, 1 ile 5 arası. Eşitliğini sağlayan x tam sayıların toplamını sormuştu. Eksi 2 ile 0 arasında eksi 1 var. Artı 0 var. 1 ile 5 arasında 2 var. 3 var. 4 var. 5 de kümeye dahil. Buradan ne geldi arkadaşlar bakın. 5, 10, 14, 1 çıkardım. 13 gelmiş oldu diyebiliriz. Hoş bir soruydu. Hemen geçelim o zaman 8. soruya.
8. soru eşitsizlik sistemi sorusu arkadaşlar. Yani biz alt alta tablo yapacağız. Birinci soruda olduğu gibi. Öncelikle şöyle yapalım. Bakın birinci eşitsizliğe 1 diyeyim. İkinci eşitsizliğe 2 diyeyim. Birincinin köklerini bir bulalım. İkincinin köklerini de ayrı bir şekilde bulalım arkadaşlar. Birincinin kökleri belli zaten. X 0 olabilir. Bir de 5 olabilir. Hemen hiç uzatmadan şöyle yapıyorum. X gördüğüm yere 0 yazacağım. Bir de 5 yazacağım. İkincinin kökleri eksi 5 olabilir arkadaşlar. Bir de 3 olabilir. 0'a eşitlediğim zaman tek tek. O zaman x eşittir eksi 5 olabilir. X eşittir 3 olabilir. Tabloyu yapalım o zaman. Çift katlı tablo yapalım. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Bunu ayrı ayrı da yapabiliyorsunuz bu arada. Şimdi birincisi ne olması gerekiyormuş? Sıfırdan küçük eşit. İkincisi ise arkadaşlar ne olması gerekiyormuş? Sıfırdan büyük eşit. Bütün kökleri tabloda yazalım. Eksi sonsuz, eksi 5, 0, 3, 5 ve artı sonsuz. Şimdi birincinin kökleri 0'dı. Bir de 5'ti. Diğerlerini nokta nokta yapalım şöyle. İkincinin kökleri eksi 5 ve 3'tü. Diğerlerini yine nokta nokta yapalım şöyle. Birincisinde kökler kümeye dahil herhangi bir tanımsız yapan bir durum yok. İkincisinde kökler kümeye dahil herhangi bir tanımsız yapan durum yok. Paydayı 0 yapan durum yok yani. Şimdi en sağdan neyle başlayacağız? Birinci fonksiyonda x'i içeri dağıttığınız zaman x karenin katsayısı artı olacağından artı ile başladım. Eksi ile devam ettim. Artı ile devam ettim kökte arkadaşlar. Ve nereyi tarayacağım? Sıfırdan küçük olan yeri tarayacağım. İkincisinde ise arkadaşlar yine çarptığınız zaman x ile eksi x karenin katsayısı artı olacağından artı ile başladım. Artı ile devam ettim. Eksi ile devam ettik. Sonra kökte işaret değiştirdi. Sıfırdan büyük olan yerleri tarayacakmışım. Şöyle taradım. Şimdi her ikisinde de ortak olarak nereyi taradım arkadaşlar? Dikkat edin. 3 ile 5 arası, 3 ve 5 de kümeye dahil. Hemen bakıyorum. Eşitsizlik sisteminde x tam sayı değerlerinin toplamını sormuştu. 3 artı 4 artı 5 oldu. Buradan da sonucum ne gelecektir? 12 gelecektir diyebiliriz. Geçelim bakalım 9. soruya. 9. soru dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx'in sıfırdan küçük eşit olduğu x tam sayı değerlerini sormuş. Bunu tabloyla yapmayacağım arkadaşlar. Bunu da bilelim. Şimdi bir fonksiyonun grafiğine baktığınız zaman x ekseninin üstünde kalan kısımlar pozitif değerler, altında kalan kısımlar ise negatif değerler alır. Tam x eksenini kestiği nokta ise fonksiyonun köküdür. Yani sıfır yapan değerdir. O zaman ben arkadaşlar eksi 5 ile 2 arasını alacağım. Fx'in sıfırdan küçük eşit olduğu yerler bakın. Eksi 5 ile eksi 2 arası birleşim 4 ile 7 arası. Buradaki bakın eksi 5, eksi 2, 4 ve 7 kümeye dahil olacak çünkü eşitlik var. O zaman x tam sayı değerlerinin toplamını sormuştu. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, artı 4, artı 5, artı 6, artı 7 oldu. Şimdi eksi 4 ile artı 4 birbirini götürdü. Eksi 5 ile artı 5 birbirini götürdü. Eksi 2, eksi 3, eksi 5 yapar. 6 ile 7'yi topladım. 13 yaptı. 13'ten 5 çıkarınca da sonucum arkadaşlar 8 yaptı diyebiliriz. Bu çok da zor bir soru değildi arkadaşlar. O zaman geçelim 10. soruya.
Yukarıda kapasiteleri x'e bağlı olarak litre cinsinden iki kova görseli verilmiştir. Tamamen boş olan büyük kovaya küçük kova ile tam kapasite 5 kez su boşaltıldığında büyük kova taşmamaktadır. Yani arkadaşlar 4x kare artı 20x taşmadığına göre büyük eşittir. Eşit de olabilir, yani tam dolabilir. Büyük eşittir 5 çarpımında x kare artı x olacak. Benzer şekilde 6 kez boşaltıldığında ise taşmaktadır diyor. O zaman 4x kare artı 20x küçüktür diyeceğim. Bakın eşit olmayacak, kesin taşıyor. 6 çarpımında x kare artı x olmuş oldu. Hemen şuraları şöyle düzenleyelim. 5x kare artı 5x yaptık burayı. Burayı da 6x kare artı 6x yaptık. Hepsini bir tarafa toplayacak olursam arkadaşlar şöyle yapalım. Burada 4x kareyi buraya atalım. 20x'i de buraya atalım. Bakın burası ne gelmiş oldu? Sol taraf 0 oldu. 0 büyüktür oldu. Yani tekrar düzenleyecek olursam 0 küçük eşittir. 5x kareden 4x kare çıkardım. X kare elde ettim. 5x'ten 20x çıkardım. Eksi 15x olmuş oldu. Birinci eşitsizliğim bu olmuş oldu. Şimdi 4x'i kare yine buraya atalım. Ve 20x'i de buraya atalım. 6x kareden 4x kare çıkarınca 2x kare kalmış oldu ama 0 bu sefer küçük oldu arkadaşlar. Yani şöyle 0 küçüktür olacak. Yani yazarken ters yazıyorum, ona dikkat edin bakın burada. 2x kare eksi 14x elde etmiş olduk. Şimdi bu yine bir eşitsizlik sistem sorusuna döndü. Buraya 1 diyelim. Buraya da 2 diyelim. Birinci ve ikinci eşitsizliklerimin tek tek köklerini bulacağım. Hemen şöyle bir yazalım onları. X kare eksi 15x, x parantezine alırsak arkadaşlar. Hemen şöyle bir renk değişimi yapalım. Şurada x parantezine alırsam x eksi 15 gelecektir. Altta da arkadaşlar 2x parantezine alırsam, hatta 2'ye direkt bölebilirdiniz. X eksi 7 gelecektir. Birincinin kökleri 0 olabilir, 15 olabilir. İkinci eşitsizliğin kökleri 0 olabilir, 7 olabilir. Bakın burada iki tane 0 geldi diye çift katlı kök yapmayacaksınız. Çünkü bu kökler farklı eşitsizliğin kökleri olmuş oldu. Hemen tablomu şöyle yapıyorum yine. En küçük köküm arkadaşlar bu sefer 0 oldu, 7 oldu, 15 oldu, artı sonsuz. 0 her ikisinin de köküdür arkadaşlar. 15 birincinin kökü, nokta nokta yapalım. 7 ikincinin kökü, buraya da nokta nokta yapalım. Birincisinde kökler kümeye dahil, ikincisinde kökler kümeye dahil değil. En sağdan şimdi neyle başlayacağız bakalım. Birincisinde x karenin katsayısı artı olduğu için Artıyla başladım. Eksi eksi artı şeklinde devam etti. İkincisinde de yine artıyla başladım. Artı artı eksi artı şeklinde devam etti. Birincisinde sıfırdan küçük olan yeri tarıyorum. İkincisinde sıfırdan büyük olan yeri tarıyorum arkadaşlar. Her ikisinde de ortak olarak taradığım yer neresi? 7 ile 15 arası. 7 kümeye dahil değil. 15 kümeye dahil olmuş oldu. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Hemen arkadaşlar isterseniz tek tek yazabilirsiniz. Ne gelecektir? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Kaç tane oldu bakın? 2, 4, 6, 8 farklı x tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Güzel bir yazılıydı arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İnşallah sınavda da bu ayarda gelir ki siz de arkadaşlar güzel güzel notlar alırsınız. Beni takip edip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.